Merhaba, ben veteriner hekim Çağıl. Bugün hastalarımızda uyguladığımız fizyoterapik prosedürlerden bahsedeceğim. Kedi ve köpeklerde fizyoterapi son yıllarda özellikle çok popüler olan bir dal. Genellikle fizyoterapi deyince aklımıza ilk gelen şey lazer tedaviler ama fizyoterapi sadece lazerle yapılan fizyoterapilerden oluşmuyor. Çok uzun, meşakkatli ve sabır gerektiren bir süreç. Bu konuda özellikle uzun yıllarını vermiş, çok da sevdiğim, sadece bu konuya çalışan meslektaşlarımız da mevcut. Peki biz klinikte Minouvet çatısı altında neler yapıyoruz derseniz, bizim bir lazer fizyoterapi cihazımız var. Bu cihazla hastanın durumuna göre haftada iki kez ya da üç kez fizyoterapi uygulamalarına devam ediyoruz. Özellikle iyileşmeyen yaralar, belli bölgelerdeki dolaşım bozuklukları, çok şiddetli ağrı yapan eklem rahatsızlıkları ya da ameliyat sonrası iyileşmeyi hızlandırma gibi konularda fizyoterapiden çok faydalanıyoruz. Fizyoterapi lazerle birlikte o bölgedeki kan dolaşımını arttırdığı, bölgedeki oluşan travmatik ödemi ortadan giderdiği ya da ameliyat sonrasında travma ile birlikte, ameliyatın travması ile birlikte ortada yerleşen hücresel inflamasyonu tamamen ortadan kaldırdığı için bize çok yardımcı olan tedavi seçeneklerimizden biri. Tabii ki fizyoterapi sadece lazerden ibaret değil. Bunun yanı sıra özellikle uzun süreli felç ya da omurga hasarı olan hastaların yürüme zorlukları, yürüme sonrasında tekrar yeniden yürümeye adapte edilmeleri, felç sonrasında hayata geri kazandırılmaları için yapılan tedavi yöntemleri de var. Bunlar için sizi özellikle belli fizyoterapi merkezlerine yönlendiriyoruz. Ama fizyoterapi hastalarımızın iyileşmesinde sıklıkla kullandığımız yardımcı tedavi yöntemlerinden biri. Veteriner fizyoterapi son on yılda özellikle ülkemizde çok gelişti ama dünyada uzun yıllardır kullanılan bir metot ve bununla ilgili pek çok eğitim kurumu da var. Sadece şunu unutmamamız gerek. İnsan fizyoterapisi ile hayvanlarda uyguladığımız yöntemler birbirinden tamamen ayrı. Hayvanlarla ilgili tedavileri yapabilmek için mutlaka bir veteriner hekime ihtiyacımız var. O yüzden hayvanımızda, kedimizde ya da köpeğimizde fizyoterapiye ihtiyaç duyulan bir topallık, iyileşmeyen yaralar, eklem problemleri, ağrılar, sıkıntılar gördüğümüzde ya da felç durumu oluştuğunda lütfen veteriner hekiminize danışın.